Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. yirmi Mayıs Cumartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Başlamadan önce beğeni desteğinde bulunursanız ve abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu olurum. Cuma gününü üçte iki ile geçirdik. Lyon Monaco karşılıklı gol var ve Sassuolo Monza'da yine karşılıklı gol var tercihlerimiz geldi. Freiburg Wolfsburg'da beklentimiz iki buçuk üstüydü. iki sıfır bitti. Freiburg kazandı. Üçüncü golde attılar ama V A R kararıyla gol iptal edildi. Tüm katıl üyeleri için günün ikilisini paylaşmıştım. Bunu da isabet sağladık. Lyon Monaco ve Sassuolo Monza karşılıklı gol var tercihleri günün ikilisiydi. Bugün yine katılda kupon paylaşımları yapılacak. Ayrıca Loca, Platin ve V I P bölümlerine gelirseniz de mutlaka sosyal medyadan bağlantı sağlayın. Telegram kanallarına giriş için linkinizi sizlere aktaralım. Şimdi kısa kısa cumartesi tahminleriyle başlayacağım. Süper Lig'de bugün üç müsabaka var. Kasımpaşa ile İstanbulspor saat on altıda karşı karşıya gelecek. İki takım da düşme korkusunu atlatamadı. İstanbulspor tabii daha yakından hissediyor ama Kasımpaşa'da otuz yedi puanda. Onlar da henüz düşme korkusunu tam olarak atlatamadı. Kasımpaşa son müsabakada Sivasspor deplasmanda iki birlik skorla mağlup etti. Müsabakanın sonlarına doğru kaleci Günay kırmızı kart gördü ve bu müsabakada forma giyemeyecek. İstanbulspor'a baktığımızda onlar da Galatasaray karşısında sahadan iki sıfırlık mağlubiyetle ayrıldılar. Özellikle İstanbulspor'un mutlaka kazanması gereken bir müsabaka. Tempo artacaktır. Burada karşılıklı gol var tercihim var öncelikli olarak. Bununla birlikte Kasımpaşa'nın kazanmasını bekliyorum. Kasımpaşa galibiyetini de bir ve iki buçuk üstü olarak ideal kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Galatasaray ile Sivas karşı karşıya gelecek saat on dokuzda. Galatasaray Sivasspor'u mağlup ederse ardından Ankara Gücü'nde mağlup etmeyi başarırsa son Fenerbahçe müsabakası zaten şampiyon olarak çıkacak. Şampiyonluğunu ilan edecek. Sivasspor'a baktığımızda onlar da henüz düşme tehlikesini atlatabilmiş değil. Son müsabakada Kasımpaşa'ya iki birlik skorla mağlup oldular. Takımda eksikler var. Bununla birlikte Sivasspor hafta arasında bu maçtan dört gün sonra Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek Türkiye Kupası'nda. Akıllar o maçta da olacaktır. Galatasaray'ın galibiyetini bekliyorum. İlk yarı bir tercihi değerlendirilebilir. Kayseri Alanya maçında Kayserispor hedefsiz durumda, kırk dokuz puanı var. Alanyaspor'un otuz sekiz puanı var. Alanyaspor'da düşme ihtimali olan takımlardan birisi. Rahat konumdaki Kayseri tempoyu yükseltir. Burada karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü tercihim var. Premier Lig'de Bournemouth'la Manchester United on yedide karşı karşıya gelecek. United'ın düz galibiyeti eğer iddaa nokta com'dan oynuyorsanız yeterli. Kuponlarda değerlendirilebilir. Liverpool'un biliyorsunuz bir çıkışı var. Liverpool altmış beş puana kadar gelmeyi başardı. beşinci sırada. United dördüncü sırada altmış altı puanı var. İlk dört sıra Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. United Şampiyonlar Ligi pozisyonunu korumak istiyor. Bournemouth'a baktığımızda şu ana kadar otuz dokuz puan toplamayı başardı.
Ev sahibi ekip kümede kalmayı başardı. United galibiyet değerlendirilebilir. Eğer sanal bayilerden oynuyorsanız, oranı bir parça daha yukarı çekmek istiyorsanız da dört buçuk gol altı ve iki tercihini yazabilirsiniz. Liverpool Aston Villa'da az önce söylediğim Liverpool'un bir çıkışı var ve Şampiyonlar Ligi potasını zorlamaya başladı. Aston Villa kolay bir rakip değil fakat burada da ev sahibi ekibi kazanmasını bekliyorum. Maç sonu bir tercihim var. Yine United maçında olduğu gibi iddaa nokta com'da oynuyorsanız oran bir parça daha yukarıda olduğu için tekli olarak Liverpool galibiyetini değerlendirebilirsiniz. bir buçuk gol üstü ve bir ile sanal bayilerde oynuyorsanız oranı yukarı çekebilirsiniz. Bu maçta iki birlikte bir skor beklentim var. Skor olarak da bu maçı değerlendirebilirsiniz. Nottingham Arsenal maçında sürpriz beklentim var. on dokuz otuzda oynanacak müsabaka. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu müsabakada iki buçuk gol üstü, karşılıklı gol var gibi tercihler değerlendirilebilir. İddaanın yeni oyunlarından hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üstü kombini yapılabilir. Bu bahisler değerlendirilebilir. Ben burada Nottingham'dan bir sürpriz bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstü tercihi sürpriz kuponlarda değerlendirilebilir ki şu anda sanal bayi oranı iki yetmiş dört. Ayrıca büyük para kovaladığınız uçuk kuponlarda bir ve iki buçuk gol üstü, üç buçuk gol üstü ve bir tercihleri de değerlendirilebilir. Yani riskin daha yüksek olduğu kuponlarda. Arsenal artık şampiyonluk için ben çok fazla motive olacağını düşünmüyorum. Son maçta Brighton'a üç sıfırlık skorla yenildiler biliyorsunuz. Şu anda zirvede City seksen beş puanda, Arsenal takip ediyor seksen bir puanda. İki takım arasında dört puanlık fark var. Bununla birlikte Manchester City'nin bir maçı da eksik. Bu saatten sonra şampiyonluğu kaptırmazlar. Arsenal tarafında moral bozukluğu olacaktır. Öte taraftan Nottingham'a baktığımızda hala düşme korkusunu atlatabilmiş değil. Bu müsabakadan mutlaka puan çıkarması gerekiyor. Son haftalarda gollü maçlara imza atıyorlar. Baktığımızda Nottingham Forest'ta gerçekleştirdiği, ligde gerçekleştirdiği son beş maçı hem karşılıklı gol var bitti. Bunların tamamında iki buçuk gol barajı aşıldı. Hatta dört tanesinde üç buçuk gol barajı aşıldı. Dediğim gibi gol bahisleri değerlendirilebilir ama burada sürpriz de kovalanabilir sistem veya sürpriz kuponlarında. Almanya'da Hoffenheim'la Union Berlin on altı otuzda karşı karşıya gelecek. Freiburg dün müsabakasını oynadı, kazandı. elli dokuz puana ulaşmayı başardı. Union Berlin'de yine elli dokuz puanı var. Üçüncü sıradaki Leipzig'in de altmış puanı var. Bu üç takımdan ikisi Şampiyonlar Ligi vizesi alacak, bir takım dışarıda kalacak. Dolayısıyla Union Berlin bugün mutlaka kazanması gereken bir müsabaka. Freiburg galibiyetiyle birlikte morallendiler. En ciddi rakiplerinden birisine darbe vurdular. dört iki kazanmayı başarmışlardı müsabakayı. Ancak Hoffenheim'ın da puan ihtiyacı var. otuz iki puanları var ve play-out sırasında sadece iki puanlık uzaklıkta bulunuyorlar. Bitime de iki hafta kaldı. Bu maçtan sonra da yine Stuttgart'ta oynayacaklar son maçı. Stuttgart'ta aynı kendileri gibi kümede kalmaya çabalayan takımlardan birisi. Hoffenheim Union Berlin müsabakasında beraberlik iki takımı da memnun etmez. Burada karşılıklı gol var tercihim var. Bayern Münih Leipzig'e baktığımızda Bayern Münih şampiyonluk için kazanmalı. Leipzig de ilk dört sırada tutunmak için kazanmalı. Burada gol bahislerinin oranı çok düşük açıklandı. iki buçuk üstü sadece bir yirmi bir, var bahsi bir otuz üç sanal bayi oranları. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üstü değerlendirilebilir. Fakat burada ben bir parça yüksek orana gideceğim. İlk yarı bir buçuk gol üstü tercihim var burada. İtalya'da Atalanta ile Verona on dokuzda karşı karşıya gelecek. Burada Atalanta net favori açıklanmış. Fakat şöyle bir durum var. Atalanta elli sekiz puanda kaldı. dördüncü sırayla arasında şu anda yedi puanlık fark olmuş durumda. Yani en ciddi hedefleri olan Şampiyonlar Ligi sırası hedefi artık uzak görünüyor. Bitime üç hafta kaldı. Toplanacak dokuz puan var. Bununla birlikte dediğim gibi dördüncü sırayla aralarında yedi puanlık fark var. Hatta arada Milan ve Roma bulunuyor. Yani Şampiyonlar Ligi sırası ihtimali Atalanta için epeyce azaldı. beşinci sıraya alarak Avrupa Ligi'ne gitmek isteyecekler. Fakat bu onları Şampiyonlar Ligi sırası kadar motive etmez. Son iki maçı kaybettiler. Juventus maçı iki sıfır. Son maçta Salernitana'yı bir sıfırlık skorla mağlup oldular. Verona'nın mutlaka kazanması gereken bir müsabaka. İtalya'da Sampdoria küme düştü matematiksel olarak da. Cremonese yirmi dört puanda kaldı. Kurtulma bölgesiyle arasında altı puanlık fark var. Bitime de üç hafta kaldı. Cremonese'nin de işi artık çok zor. Onlar da büyük bir ihtimalle küme düşecekler. Lecce, Spezia, Verona üçlüsünden birisi daha küme düşecek. Verona otuz puanda, Spezia otuz puanda, Lecce otuz iki puanda bulunuyor. Verona'nın mutlaka kazanması gereken müsabaka. Son maçta büyük bir darbe aldılar. Hedefsiz Torino'ya bir sıfırlık skorla mağlup oldular. Burada biraz daha savunma ağırlıklı oynayacaklardır. Atalanta kazansa bile toplam gol sayısında iki üç bareminde kalacağını düşünüyorum. Bu bağlamda oranı da daha cazip olduğu için T G S iki üç tercihi değerlendirilebilir. Milan-Sampdoria maçına bakarsak Sampdoria az önce de söyledim, lige veda etti, küme düştü. Milan'da Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Inter'e rövanşta da mağlup oldular bir sıfırlık skorla ve okul var gitti. Bununla birlikte ligde Şampiyonlar Ligi sırası için mutlaka kazanmaları gerekiyor. Bitime üç hafta var. dördüncü sıradaki Lazio ile aralarındaki puan farkı dört. İşleri kolay değil ama çıkmadık candan ümit kesilmez diyerek mücadele edeceklerdir. Milan'ın galibiyetini içeren bahisler arasında ilk yarı bir tercih ya da dört buçuk gol altı ve bir tercih değerlendirilebilir arkadaşlar.